Hello, merhaba arkadaşlar. Ben Zehra Işık. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nin İngilizce hazırlık öğrencisiyim. Bugün sizlere ve arkadaşlarımla birlikte Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde İngilizce hazırlık eğitimi nasıl, önerir miyiz? Hepsini şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. Ben bilgisayar mühendisliğini Türkçe bir bölümde okuyordum. Sonrasında ise İngilizcenin önemini fark ettim ve bu yüzden İngilizce olan üniversitelere yatay geçiş yapmak istedim. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi çok yeni bir üniversiteydi. Bu yüzden aklımda sorular vardı. Acaba İngilizce için ben bu üniversiteye yatay geçiş yapmalı mıyım diye. Ama iyi ki de arkadaşlar yatay geçiş yapmışım diyorum. Çünkü İngilizceyi açıkçası öğreten bir sene olduğunu düşünüyorum. Birinci senemi okurken araştırma yapıyordum. İngilizce kaynak çıkıyordu. Tamam, siz diyeceksiniz ki neden yatay geçiş yaptın o zaman? Kendin İngilizce çalışamaz mıydın? Soruyu bana çok soruyorlar. Ben de şöyle bir cevap vereyim size. Lisedeyken İngilizce kursuna gidiyordum. Lisedeyken İngilizce kursuna giderken İngilizce kursunda bir zorunluluk yoktu. Bu yüzden ben çalışmıyordum. Türkçe bilgisayar mühendisliği okurken de öyle bir zorunluluk yok. Siz bunun dersini görmediğiniz için, Türkçe olarak gördüğünüz için İngilizce sınavı yapmıyorlar. Kendimi zorunlu hissetmiyordum. İngilizce çalışıyordum ama sürekli erteleyerek yapıyordum. Bu sefer olmuyordu. Çünkü her gün çalışman, pratik yapman gerekiyor. Yatay geçiş yaptım Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde. Her gün speaking yapıyoruz, listening yapıyoruz, kelime ezberi yapıyoruz. Hocalar bakımından gerçekten özellikle online derslerde iyi olduğunu düşünüyorum. Yani ortalama bir üniversiteye göre güzel eğitim var. İngilizce hazırlıkta %30 online, %70 ise yüz yüze eğitim görüyoruz. Online eğitimde bile hocalar zorla sizi konuşturmaya çalışıyor. Ve mesela kamerayı açmadınız mı sizi dersten atıyor. Siz cevap vermediniz mi? Hoca diyor ki sen uyuyorsun deyip dersten atıyor. Böyle bir şey. Yani gerçekten o soruyu bilmeme gibi bir lüksün de yok. Biz derslerde mesela bir konuyu mu işliyoruz? Bir konuyu işledikten sonra hoca bize diyor ki speaking yapın. Bunu zorla yaptırıyorlar. <laughs> Gerçekten yapmak zorundasın. Bu yüzden <laughs> gerçekten online dersler bu açıdan bile verimli. Arada sunumlarımız oluyor. Sunumlar yapacağız. Hatta sunum konumda şu an araştırıyorum. Quizlerimiz oluyor ara ara. 2 haftada bir quizlerin olması, diyorum ki artık yeter, quizlerden bıktım. Tam quiz bitiyor. Hani rahat bir nefes alacaksın. Tamam ya, böyle bir hafta kafam dinlensin diyorsunuz. Öyle bir şey mümkün değil. 2 hafta sonra tekrar quizim var. Sürekli seni derse itiyor. Sürekli seni ders çalışman için çabalıyor. Sistem seni buna itiyor. Zorunlu hazırlık eğitimi için söyleyebilirim. Her sabah 8.45'te geliyor. Lise gibi gerçekten kendimi bazen lisede hissediyorum. Mesela uygulamalar var. Biliyorsunuz ki uygulamalar akılda kalıcı olsun diye böyle bir renkli, böyle çeşitli, çocuksu şeyler olur ya. Hoca onu açıyor.
Make sure you use some tissues neydi ya?
Şöyle bir şey de söyleyeyim. Devamsızlık saatlerimiz var. 156 saat devamsızlık saatim var sadece. Bunu geçersen sınıfta kalırsın. Zorunlu hazırlık mı? İsteğe bağlı hazırlık mı? Şöyle söyleyeceğim. Biz zorunlu hazırlık öğrencisiyiz. Bilgisayar mühendisliği yani 5 yıl boyunca tamamen İngilizce eğitim göreceğiz. Ama isteğe bağlı hazırlık, yani Türkçe bölümsünüz ama isteğe bağlı hazırlık okuyorsunuz. Genelde isteğe bağlı hazırlıklar ikinci dönemde bırakıyor, muafa giriyor ilk dönem. İkinci dönem çok zorlaşıyor. İlk dönem bakıyorlar, pes ediyorlar.
Bu yüzden muafa girdikten sonra bölümüne başlıyor. Bandırmaya gelin diyor musunuz? İngilizce hazırlık okumak için gerçekten kendinize güveniyorsanız gelin. İngilizce tamamen kendi elinde olan bir şey. Hoca sana ne kadar eğitim verirse versin, sen çalışmıyorsan, yüzüne bile bakmıyorsan o senin için boş yani. İngilizcemi açıkçası dönem başından itibaren baktığımda gerçekten yol kat ettiğimi görebiliyorum. Sevdiğim bölümü size söyleyeyim. Açıkçası benim en sevdiğim bölüm şöyle diyebilirim ki writing. Neden writing? Çünkü belli kalıpları var. Onları ezberliyorsun zaten. Bir de cümle de kurabiliyorsan, gramerin de iyiyse gerisi geliyor. Kelime bilgin de varsa okey. Speaking'de açıkçası yani arkadaşlarımla gayet iyi konuşuyorum. Zaten YouTube videolarımda da görüyorsun. Hadi başlayalım şimdi.
Hazırız.
First question.
İngilizce mi cevaplayacağım?
Hayır.
İngilizce.
Why do you say
Hey, baştan başlat ya, biz bilmiyorduk İngilizce.
İngilizce fark etmez.
Hi guys. Today is
My classmate.
We talk about computer engineering.
we talk about
Diyorum ben.
Bir dakika, bir dakika başlıyorum.
Ya bence güzel çünkü çoğu meslek için İngilizce önemli. Hem de farklı bölümden arkadaşınız olabiliyor. Mesela biz hepimiz aynı bölümdeyiz ama Erkan İngiliz iktisat okuyor.
Sadece bölümler de var.
Çoğu insanın mesleği için İngilizce çok önemli yani.
Bence sadece Bandırma için değil, bence genel anlamda hepimizin İngilizce okuması lazım. Hangi bölüm okursak okuyalım. Sadece Bandırma için geçerli bir sebep değil bence bu. Ama herkesin okuması lazım ya. Öyle ya da böyle ileride her türlü karşımıza çıkacak bir şey bu. Bir sınav gibi düşünmek lazım bir dönem.
İngilizce zaten herkesin öğrenmesi gereken bir dil bence. Gerek bu üniversitede gerek başka üniversitede. Bence üniversite fark etmeksizin herkesin öğrenmesi gereken bir şey. Sadece üniversitelerde daha fazla insan olduğu için daha fazla insan tanıma olasılığınız var. O yüzden bence güzel bir şey yani.
İngilizce hazırlık yapılmalı mı? Ya isteğe bağlı yapılmalı mı bence? Çünkü isteğe bağlı hazırlık bir zorluk yani bildiğin cehennem. Hiç kolay bir yer değil. Zorunlu hazırlık olarak seçimler yapılması lazım diye düşünüyorum.
İngilizce okuyacaksak Bandırma'da okumayın. Çünkü ilçeciklerde okumak iyi bir şey değil. Sonra kalıyorsunuz. Küçük bir evde okuyormuş gibi oluyor. Evinin yanında.
Doğru.
Kötü hissediyorsun. Bir de zaten muhtemelen burada okuduğun hazırlık İngilizcesi fazla bir şey katmayacak. Olacağı şey devamsızlık yapıp gezmek olacak. Tanışmak, sosyalleşmek olacak yani. Çok bir şey değiştirmeyecek.
İngilizce'de en sevdiğiniz bölüm nedir?
Yani bence bölüm olarak her insana göre değişebiliyor ama bence mutlaka hani insanların konuşması ve dinlemeye önem vermesi lazım. Diğerleri bir şekilde oluyor yani.
Ya ben de aynı şekilde düşünüyorum. Özellikle writing hariç her şey okey bence. Speaking ve listening bence de en önemlisi diyebiliriz ya. Bence de.
Bence speaking iyi. <laughs> İngilizce yapmayacaktım. Is very important falan diyecektim galiba. Speaking bence çok önemli çünkü bir insan konuşamıyorsa o insanın o dili bilmiyordur yani. O yüzden speaking bence çok önemli.
Speaking ve listening normal İngilizceyi günlük hayatta kullanma açısından çok önemli. Fakat sevme açısından soruyorsan ben speaking'den nefret ediyorum. O yüzden
Gerçekten en çok konuşan sensin derste.
Oha.
cidden speaking'den nefret ediyorum. Çünkü eğer yanlış bir şeyler kullandığın zaman bu sefer karşıdaki anlamıyor. Sen anlatmaya çalışırken cebeleniyorsun. Çok sıkıntıya düşüyorsun. Ama en sevdiğim bölüm reading kısmı aslında.
Hmm.
Çünkü reading kısmını okurken hem yeni kelimeleri daha düzgün öğrenmiş oluyorsun. Hem de nasıl diyeyim, okumayı sevdiğimden dolayı da olabilir. Güzel oluyor reading kısmı.
Hiçbir diye bir seçenek var mı?
<laughs> Yok.
İngilizce niye var ki?
Bir de sınıftaki en yüksek not alan kişinin bunu söylemesi gerçekten.
Yani ben sevdiğim için öğrenmiyorum. Mecbur olduğum için öğreniyorum.
Kafada sıkarım.
<laughs> Okay.
Herkes öyle zaten.
Yani.
Yani bir
Akif son günü.
Yani listening en önemlisi aslında.
bakıma öyle.
Çünkü bir dile maruz kalmak zorundasın. Yoksa başka türlü öğrenemezsin. Ya biz de mecbur Türkiye'de yaşadığımız için.
Yani.
Thanks for participation.
Ama neden çok gömüyorsun Bandırmayı sen? Hiç sevmiyor.
Thanks for participation.
Rica ederim. Elimi taktım koluma, çıktım Bağdat yoluna.
Bilmiyorum.
Ben sabahtan beri güneşin altında pişiyorum.
Harbiden ya yandık. Hadi Zehra ya.
Hadi Zehra ya.
Vallahi
Hadi ya.
Su içmem lazım.
amele olacağım.
Genel olarak Bandırma ve Bandırma İngilizce hazırlık hakkında düşünceleriniz neler?
Ya bence eğer yüksek kurdan başlarsanız burada ciddi anlamda İngilizce öğrenme şansınız yüksek yani. Biz de çok düşük kurdan başlamadık. Yani aslında düşük kurdan başladık da.
Başlamadık.
Neyse.
Orta seviyeydi bence.
Yani ama eğer yüksek kurdan başlarsanız bence cidden hani öğrenebilirsiniz yani ve bayağı da iyi olursunuz. Ama onun dışında güzel yani. Bence mutlaka eğer buraya gelebiliyorsanız tavsiye ederim yani.
Bence şöyle, ben biraz olumsuzluklarından bahsedeceğim açıkçası. Olumsuzluk değil, bence bundan sonraki gelenler bunu bence düşünmeli bayağı. Mesela kur atlama sınavı yok bizde. Direkt finallerimiz ve vizelerimiz bizim yıl sonunda, bence bu kötü bir şey. Hani A2'ye atıyorum, A2 seviyesini çok anlamadan B1'e geçebiliyorsunuz. Burada bir sıkıntı var bence, hani bir sınava tabi tutulmamız gerekiyor. Ama onun haricinde ya bence İngilizce hani buradaki belki hani bizim beklentilerimizi çok karşılamadı ama bu iş kendimizde bitiyor açıkçası. O kadar da gömmelik bir yerde değil bence de, hani kendinizi geliştirmenize bağlı bence.
O kadar.
Ben Erkan'ın dediğine katılıyorum. Yani bazı okullarda hazırlık sınavları oluyor. Geçebilecek mi, geçebilecek mi falan. Orası öyle. Genel ben Bandırma hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bandırma'ya gelecekseniz eğer buradaki rüzgarı unutmamak lazım. 7/24 rüzgarlı.
Kesinlikle.
10.30 ya.
Böyle yürüyorsunuz düz yürüyebilmek için. Bir de eğer büyük şehirde yaşıyorsanız Bandırma'ya yazmayın. Küçük yerlerde yaşıyorsanız Bandırma'ya yazabilirsiniz.
Aha.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu arada ben de
O pişmanlığı ben yaşadım ya.
Farkını gelince
katılıyorum ona.
Niye yaptım ya?
anlarsınız neden olduğunu.
Neden öyle bir şey yaşadım ben?
Yaşarsın.
Yine İzmir'den geldim ya. Daha ne kadar yüksek olabilir?
Ya
Bu arada zorluk yaşayanlar yorumlara yazsın. Biz ulaşırız, her türlü yardımcı oluruz yani. Hiç çekinmeyin.
Aynen. Yorumlara yazın, biz onlarla iletişime.
Yardımsever bir arkadaş.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Instagram adresimizi hemen koyalım buraya.
Ya zaten Bandırma direkt öğrenci odaklı geçindiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Bir de şöyle var.
Kesinlikle.
Bandırma'da öğrencileri kazıklıyorlar. O yüzden onu da unutmamak lazım.
O her yerde aynı değil mi? Her şehirde.
Her yerde aynı değil.
Arkadaşlar 5 dakikalık yol 4 lira burada öğrenci için.
nerede aynı değil
Aklınızda olsun yani.
Ha, öğrenci evet.
Hakikaten 4 lira. Ve hani ciddi anlamda çok sıkışık sıkışık gidiyoruz.
O kadar değil ya. İstanbul kadar değil.
Ama şöyle bir şey var. Otobüs beklemiyoruz. O da bir gerçek yani.
Ben oturarak gidiyorum.
2 dakikada bir kalkıyor.
Ömer. Bunu videoya koyacağım vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkışık değil.
Hiç sıkışık, hiç sıkışık değil arkadaşlar.
Evet.
Çok rahatız.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi oturuyorum ben de. Hiç sekmez.
7 erkek olarak sırf rahat otursun diye yer verdik.
Ya gidin ya, ilk ben kaptım.
Yo, alakası bile yok.
Evet var.
Ama Bandırma yani dediği gibi Yaman'ın bence de hani büyük şehirden geliyorsanız çok zorluk çekebileceğiniz bir yer. Ama bence Bandırma'nın çok artı özelliği olarak hani gün boyunca beraber olabiliyorsunuz. Böyle küçük yani çok büyük bir yer değil aslında. Hani gelişmişlik açısından belki iyi ama hani şehre çok yansıtılmamış bence bu. Ama hep beraber çok güzel vakit geçirebiliyorsunuz burada.
Evet.
Ya elbette Bandırma büyük şehirlerle kıyaslanamaz ya büyük ihtimal.
Zaten ilçe yani.
Öğrenciler büyük şehirlerden Bandırma'ya gelenler çok sıkılacaktırlar. Özellikle şu arkadaşımız gibi.
Ben yeteri kadar soğudum zaten hayattan.
Bandırma'nın hazırlığına gelirsek, İngilizce hazırlığına. Ya çok bir şey konuşamam çünkü başka üniversitelerin İngilizce hazırlığı nasıl gidiyor araştırmadım şahsen bana soruyorsanız. Hiç bakmadım hatta. Kur atlama sınavları olmaması bir kötü. Onun dışında ben bir olumsuzluk görmedim hazırlık sırasında. Bütün her şey sizde bitiyor çünkü. Bütün hazırlığınız.
Bu arada küçük bir dipnot. Bandırma Balıkesir'den daha güzel ve büyük. Onu da söyleyelim.
Evet.
Evet.
Balıkesir yani aslında büyük şehirlerden gelenler zorluk çok yani her şey var. Sadece böyle birkaç sosyal etkinlik yok yani. Bence bir ilçeden çok bir şehir olabilecek kapasiteye bile sahip yani.
Evet, evet.
Bazı şehirlerden aynen çok yazlık bir yer ve bazı mesela Kütahya gibi şehirlerden falan çok daha fazla sosyal aktiviteleri var yani.
Tam yazlık bir yer. <laughs> Yok kesin.
Kötü değil ama hani tabii ki bir İstanbul'da değil yani. İşin özeti bu.
Biz burada 5 sene okuyacağız. Daha ilk senemiz bitmeden öğrenci ücretleri 4 lira. Bundan mezun olunca muhtemelen 20 lirayla mezun olacağız burada. <laughs> Çarşıya inip gelmemiz 50 liraya tutacak.
Sen söylemedin.
<laughs>
Evet, Akif
Ben zaten yeteri kadar gömmedim mi?
<laughs> Daha ne kadar gömeceğim?
Konuşmama gerek var mı?
Lütfen abone olun. Şuraya bıraktık.
Şuraya hemen
Arkadaşlar
Tamam bak.
hemen şurada.
Tam şuradan abone olabilirsiniz.
zili açmayı unutmayın.
Zili açmayı unutmayın.
Bütün bildirimleri ama lütfen.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atın. Herkes
Dislike yok. Sadece like.
Like.
Kapalı zaten dislike.
Kapalı artık.
Aynen.
kapatıyor musunuz?
Şey söyle please.
Senin dislike'larını görmesinler.
Ha. Please.
Subscribe.
To YouTube channel.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tam baştan baş.
Please subscribe my YouTube channel
Subscribe.
My YouTube
diyorsun.
Oğlum en zor da bana geldi, hadi.
channel, tamam.
Please.
Subscribe.
My.
YouTube.
Channel.
Okay, thank you.